Ghost of Sparta'da on altıncı bölüm. Vay be mekanik. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buraya geldik ama camman full müydü ya? Dur oğlum dur. Kratos. Fullmüş kardeşim. Fullmüş. Eh, ulan. Tuzağı da nasıl yapmışlar? Şuradan yukarı gideceğiz. Orası belli de. Oradan da yukarı mı yok? Yardır Mürsel. Oradan nasıl şey yapacağız? Ha, sağda bir şey gördüm, dur. Ha, şuraya geldik şükür. Neresiymiş lan burası? Hmm. Ha, aşağıda bir şey var. Eyvah. Her yer açıldı, sebep. Eyvah, gene bu şey, bunlar değilmiş lan. Karılar zannettim, neyse. Bunlar ölmüyor, bir de canlanıyor yani. Dişliği nasıl alt edeceğiz onu düşünüyorum. Mekanizma yani. Ama kardeşim de o şeye bağlamasınlar. Cüneyt Arkın'ın filmlerindeki gibi. O, şş, o. Biraz can verin trekler. Zaten ölüsünüz kardeşim. Canlanmak sizin neyinize? Ya, korona falan var lan. Canlanacak mevzu da yok. Ulan. Eh, bitmediniz. Yemin ediyorum zam gibiler. Geliyor da geliyorlar. Ha, burada ne var? Ha, ha. Bir tanesini parçaladım orada ama. Ha, bunları mı parçalamam lazım? Bir dakika. Durun lan.
Ne yapıyorsun saf herif ha? Ha ha. Onu indirince bunlar şey. Durun lan. Can verin bakayım. Korkaklar. Ver ver. Aa, sessizlik canını yiyeyim be. Kafa rahat en azından. Şimdi bunu iteleyeceğiz herhalde. Deimos neredesin kardeşim? Eyvah. Bir şeyler var, seziniyorum. Şunları alayım da sonra dönemiyoruz bazen. Bas gitsin. Ama tam fullemeyeceğim. Tam dibinde bırakacağım. Tamam. Bir dakika. Aa. Buradan mı yol var? Orada bir kapı geç beni diye bağırıyor. Can olması iyi olmuş ya. Canımız azalmıştı. Evet, farklı bir yol. Aa, can kan geldi be. Oh. Dur lan. Oh yeah. Dandini dandini dastana. Gene vallahi git. Oh iyi, ucuz sıyırdık. Thanatos. Delikanlıysan karşıma çık.
Nerede ulan bizim birader? Aha. Biz biraderi alıyoruz. Beladan başka bir şey bulamadık şu an ya. Ha, sen de mi geldin ya? Senden korkmuyorum da şu. Allah, işte bu kızlar tam bir baş belası. Çekil. Kaç. Allah. Bırak lan beni. Saplarım Atena'nın bıçağını. Al lan. Oh oh oh. Ya voltajı beynine. Oh. Biraz can verin bakayım. Ateş ateş. Kızım bırak beni, ben başkasını seviyorum. Allah ne acayip kızlar var ya. Allah bak. Bak alıyor beni. Ya bırak beni bırak. Dur. Dur lan dur şunu. Evet bu gitti. Sıra bu. Kaç kaç. Dur. Yeter lan yeter. Bırak bırak. Aşağı. Geri gitti geri gel. Eyvallah. Neyse yana yana bitti. Allah. Kızım bırak beni bırak. Hadi bakayım. Ha.
Heh. Şükür bitti burası. Şöyle bir sanki bir Heh, şöyle bir anlık ses kayması hissettim de. Hemen müdahale ettik. Bunlar gene burada. Bilerek ulan kurt postu giyen koyun gibiler. Ya şey, koyun postu giyen kurt gibiler bunlar. Salağa yatıyor enayiler. Ne varmış burada, burada bir şey var mı? Kaçmayın lan. Al. Nasılsa şey var orada. Öl lan artık. Bam. Burası zaten geldiğimiz yer. Şurada bir mekanizma var. Onu açmam lazım ama. Neymiş lan bu? Ha, orasıymış. Ama dur, orada kesin bir kanman muhabbeti var sanırım. Yol buradan olamaz sanırım ama. Bana niye burası yabancı gelmedi? Of. Burada bu silahı seçmek mecburi galiba. Dur. İndir, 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 indir. Manyak Thanatos. Neyse.
Bir şeyi yanlış yaptık galiba. Ya, yanlış mı eksik mi bilmiyorum da. Ha dur o sonra. Kır kır kır. Hadi oğlum. Resmen sizin savunması anınızı bekliyor. Hadi oğlum kırılacaksan kırıl. Ha. Orada kan varmış dur. Alırız acelesi yok. Hadi yeter. Tadı kaçtı bu mevzunun yalnız. Hadi oğlum hadi in. Şu kan alayım da. Oraya gelip kendim indireceğim şunları.
Hadi. Hadi be oğlum, hadi be oğlum. Aslında beklemek salakçaymış. Bak sürekli aynı mekan. Dön dolaş dön dolaş. Hiç bitmiyor. Oğlum neredesin lan? Neyse canlarımız şeyimiz falan fur. Orada bir kapı var ama. Bir dakika. Yok, bir alta yaramadı. Neyse kapıyı açmadan önce kapıya karşı hazırlıklı olmamız lazım. Hadi, dur lan dur. Şuna vereyim ya. Ya kısmet. Aha!
Deimos.
Oğlum biraderi ne hale getirmişler lan. Deimos kardeşim senin için geldim. Ah benim kardeşim. Dur şurada kıpırdayan bir şey gördüm. Şuna biraz vurayım da. Oğlum kolları falan ne hale gelmiş lan. Deimos kardeşim ben geldim, nasılsın?
Brother, you are safe now. Shame! You let this happen to me. You were supposed to protect me.
Ne yapayım lan, sümsüğü yedim işte.
Did you think I would forget? Did you think I would forgive?
Bu Kratos'un da psikopat çıktı kardeşim.
I will never forgive you, brother.
Ben ne yaptım lan? O oha! Kardeşim bak ben şey yapmak istemiyorum. Bak savaşamam. Saldırma oğlum bak. Saldırma çocuk. İlk kanı sen döktün. Lan bu bizimkinden de psikopat çıktı be. Akıllı ol lan. Bu alemde kral biziz. Ağzını yüzünü kırarım bak. Onca yol teptik. İnsan bir şey yapar ya.
Vay. Çirkin oynuyor. Ulan bu senin anın. Tövbe estağfurullah. Annem benim annem. Babam, baban belki benim babam değil ama annem benim annem yani. Ağzını bunu kıracağım. Al. Biraz can ver. Trek. Oo. Al lan. Sen bana kafa tutabilir misin oğlum? Büyük kardeşler küçük kardeşleri döver. Bu bir görgü kuralıdır. Ah. Ha, aldın mı bunu? Spartalıyız oğlum biz. Ah, gene aldı. Oğlum ben Herkül'ü indirdim. Sen yanında çerez kalırsın. Bunda da balyozu malyozu bir şey var lan. Eli böyle künç gibi. Thanatos mu yapmış acaba? Elini mühürlemiş herhalde ya. Aslanım benim, böyle dövüşülür. Al. Kardeşim kardeş demişiz artık yeter. Of. Tam Kratos'un kardeşi. Hiç böyle D N A testine gerek yok. Ah. Eyvah.
You left me!
Vurma. Of. Of. Vurma. E şöyle çek, vurma.
Fight me!
Of. Of.
I hate you, Kratos!
Kardeşler birbirlerini bıçaklar, sonra birbirlerini kucaklar aslanım. Ah. Thanatos. Bırak lan kardeşimi. A- ağzımı burnunu kırdı ama başkası kırmasın, o kırsın.
You killed my daughter, Spartan!
Keyfimden karşıma çıkmasaydı aslanım.
Now you will suffer for it!
Verseydin o da yaşıyor olacaktı. Onunla onu evlendirseydik hiçbir sıkıntı kalmayacaktı. Aldı biraderi gitti lan. Gerçi birader de psikopat. Of. Bu senaryo bana çok tanıdık. Aynı ikinci oyun. Aynı aynı, hiç değişmemiş. Of. Kalk lan kalk. Birader gitti. Onu ben, önce ben döveceğim.
Of be. Aha. Biraderim mıhlayacak. Çık lan çık çık çık. Koş koş koş. Biraderim mıhlıyor.
You no longer have power over me, Thanatos.
Eyvah! Birader gidiyor. Şşt.
I'm coming for you, brother! Hold on!
Ulan öldürse aslında öldürebilirdi orada ama.
Don't let me fall, Kratos!
Aa, şimdi kardeşim mi olduk? Ulan var ya tatlı su kurnazı seni. Sümsüğü koydun ağzıma oğlum, onu unutmadım. Sonra onu evde hesaplaşacağız. Gel lan gel. Allah. Kurtuldum mu seni oğlum, bırakmam. Ah. Ah. Sonunda hedefimize ulaştık.
A Spartan never lets his back hit the ground. Right, brother?
Şimdi kardeş mi olduk?
I will not lose you again, Deimos. Come! The fight is not over.
Kaçalım gidelim. Bence Thanatos'a bulaşmayalım. Bulaşacaksam da ben kendim bulaşayım. Sana bir şey olmasın. Aa. Ulan ilk
Come, brother, follow me!
ilk defa ikili şey var lan. Vay anasını. Kardeşi bulduk.
We're nearly there, Kratos!
Dur. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.